Şurada şöyle bir pim gibi bir şey var.
Evet. O bir.
Bir şey soracağım Köksal Usta.
Tabii.
Bu PCX'in kayışıyla değiştirmeye çalışıyor alır almaz arkadaşlarımız. Sence doğru mu? Adamlar yapmışlar ilk defa. Aurora'dan beklenmeyecek bir performans olmuş bu.
Çok harika motor. Yani PCX'e vereceğim parayı buna veririm ben.
Evet.
PCX'ten hem daha rahat, daha seri. Bir zaman kilometreyi okumaz, ABS devre dışı kalır.
Evet.
O yüzden bunların gerekirse çamurladan sonra, motor yıkadıktan sonra bazı spreyle temizlenmesi lazım.
Selam arkadaşlarım. Bir video ile daha birlikteyiz. Arora Max-T motosikletimizi 2022'nin sonlarına doğru, aralığa doğru aldık ve o zamandan bugüne kadar biniyoruz. 2000 kilometreye daha 2023'ün sonunda gelebildik. 2023'ün sonunda 2000 kilometre bakımına Setra motosiklete Süleyman abiyle Köksal abimin yanına getirdik. Bu görmüş olduğunuz motosikletimizi şimdi 2000 kilometre bakımını yapacak ve bize bununla ilgili belki de ders niteliğinde 2000 kilometre bakımı Aurora'nın nasıl yapılır bunu bize sunacak. Şimdi Arora Max-T ile ilgili ufak bir iki tane soru soracağım. Hazır Köksal ustamızı bulmuşken aklımıza takılan bunlardan bir tanesi, bu motosikleti yüksek kilometre Antalya'da kullanan var mı?
Genelde bir müşterim var. 15.000 kilometrede şu an kullanmış. Adam gayet güzel, memnun ama tek sıkıntısı lastiklerin kayması.
Şu değil mi?
Aynen.
Evet. Islakta tutmuyor.
Aynen. İmkanı olanlar bir takım Michel taktıktan sonra dört dörtlük, ondan sonra istediğiniz yere gidebilirsiniz.
Doğru, doğru.
Hiçbir sıkıntı yaşamazsın.
Peki bu motosikletin kronik bir sorunu var mı? Şimdiye kadar böyle çıkartmış olduğu bu böyle lastiğin de dışında, yani bu motorda şunu yaptı, radyatör su kaçırdı, işte contada şu oldu. Var mı böyle bir sorunu?
Kronik sorunlar bunların genellikle kilometre okuyucuları, yani ABS okuyucuları burada ve burada önde. Bunların arka tarafında ufacık bir kapak gibi şey var. Oraya çamur, toz girdiği zaman kilometreyi okumaz. ABS devre dışı kalır. O yüzden bunların gerekirse çamurladan sonra, motor yıkadıktan sonra bazı spreyle temizlenmesi lazım. Bunlar temizlenmediği zaman ABS veyahut da kilometre devre dışı kalır.
Evet, evet. Peki öne geldik. Aklıma bir şey geldi.
Evet.
Arkadaşlarımız sürekli soruyorlar.
Tabii.
Göstereceğim. Şurada şöyle bir pim gibi bir şey var.
Evet.
O pim iç davlumbazın burada bunu tutmaya yerine geçirmek için kullandığı bir vida şeklinde kaynak yapılmıştır.
Evet.
Bu vida sıkılmaz.
Ha, kaynaklı yan arkaya.
Kaynak ve arkası sabittir bunun. Bunu sıktığımız zaman kırarsınız.
Ha.
Bunu sadece buraya bu iç davlumbazı oturturken yerine geçmesi için kullanılıyor.
Oturtmak için konmuş. Çoğu kişi onu gevşemiş bir vida zannedip sıkmaya çalıştı. Bu şekilde kıranlar da oldu.
Aynen. Onlar kıranlar oluyor.
Kesenler oldu.
Aynen.
Gerek yok.
Zaten öyle gevşek olduğu zaman zaten bakımlarda biz kendimiz onları sıkıyoruz.
Onları sıkıyorsunuz, yapıyorsunuz. Çok güzel. Şimdi geçelim o zaman bakıma. Senin söylemek istediğin bir şey var mı Köksal Ustam?
Ona geçelim. Yok.
Tamam. O zaman geçelim bakıma.
Hadi.
Bakalım 2000 kilometre bakımı nasıl?
Haydi bakalım başlayalım.
Köksal Ustam, burası ne bölümü oluyor? Arkadaşlarımıza bunu anlatalım.
Burası motorun hareket ettiren debriyaj dediğimiz milletin halk diline geçen debriyaj tarafı buramız.
Kayışı var orada.
Kayışı burada. Kayışımız mesela bak şu an bu öyleyse bu kayış da gayet normal demektir. Bu mesela sallandığı zaman böyle sıkı olmaz, gevşek olursa kayışımızın saldığını belli eder.
Sıkıntı. Bir şey soracağım Köksal Usta.
Tabii.
Bu kayışı çoğunlukla PCX'in kayışıyla değiştirmeye çalışıyor. Alır almaz arkadaşlarımız. Sence doğru mu yapıyorlar yoksa?
Gerek yok, ikisi de aynı zaten. Bu da kaliteli çünkü.
Evet. Evet.
Öyle dandik bir kayış değil. Gayet normal kullanabilir bunu. Biz yani gerek duymuyoruz.
Peki bunun değişme süresi 7000 midir?
7.000 ile 10.000 arası gidiyor. Dediğim gibi bak az önce videonun başında söylediğim gibi 15.000 kilometredeki adamın daha değiştirmedik bile gayet de normal kullanıyor.
Oo.
Biniciye göre değişiyor.
Değişiyor.
Rahmet Usta. Bu görmüş olduğunuz arka debriyajımız.
Arka debriyaj, evet. Kayışımız.
Kayışımız elimizde. Genellikle bu ön debriyajlarda performans bakası istiyorlar. Genellikle müşterimiz seri gitsin diye.
Doğru. Doğru.
Ama takanlar bazen yönlerine karışık takıyorlar.
Evet.
O yüzden motorun kalkmasına gitmesine sıkıntı oluyor.
Titreşim yapıyor değil mi?
Aynen.
Evet.
Onların yönünü bilenler daha iyi şey yaparlar.
Tabii. Adamlar yapmışlar. İlk defa Aurora'dan beklenmeyecek bir performans olmuş bu.
Çok harika motor. Yani PCX'e vereceğim parayı buna veririm ben.
Evet.
PCX'ten hem daha rahat, daha seri.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi tertemiz duruyor. Bu da görmüş olduğunuz kayışımızın zamanla yaptığı tozlar. Kimi usta bunları temizlemez, hava tutar geçer. Ama böyle kaliteli motorlarda genellikle bunlar güzelce yıkanıp temizlenmesi lazım.
Evet. 2000 kilometrede bu kadar oluşmuş.
Aynen.
Tabii bir de rodaj döneminde atlattı. Artık şimdi rodaj atlattı. Motorun Köksal Ustam gitmesi bile değişti, güzelleşti.
Değişir. Şimdi motor rahatladıkça, mekanikler kendini saldıkça motorun sesi, her şey değişir.
Rahatladı motor. Değişir.
Havayı ver abi.
Kayışın tozlarını görüyorsunuz. Tek tek dökülüyor. Bakarsan bağ olur. Dedikleri gibi.
Tabii.
Bu motorumuzun arka debriyajı. Genellikle bu debriyajı söküp yağlamalar lazım. Bak şu an mesela sudan paslanmış vaziyette.
Evet, evet.
Bu rahat çalışmıyor. Bak şu an mesela.
Evet.
Bunları yağlanması lazım. Temizlenmesi lazım. Bak mesela buralarda yağ kalmamış. Çamura dönmüş bak.
Evet. Evet.
Esas 2000'den sonra motorun tadını o zaman anlarsınız.
Tabii.
Bak mesela bunun içinde yağlar olması lazım. Yağlar çamura dönmüş.
Çamura dönmüş. Var yağı da çamur gibi.
Aynen. Motorun sıcaklığını belli bir kilometreden sonra kaybediyor.
Evet.
Normalde bak debriyajımızın içinde masso bilye vardır. Bu bilyalar genellikle tozdan tortu yapar ama bunu yağlamadan genellikle hep takanlar oluyor. Bu da uğultu yapıyor motor.
Değil mi? Bir de onu.
Onlara falan dikkat etmeleri lazım.
Benzer bakın.
Ellerine sağlık. Çok güzel oldu usta. Köksal Usta, şu nedir? Burada arkadaşlarımız merak ediyorlar.
Bu
İçi bazen su doluyor bunun.
A vitesine yağmurlu havalarda falan bindiğimizde içine su girebilir. Bazen motorumuz fazla yağını atma şeyi olduğu zaman bu bunun haznesidir. Bunu arada bir böyle çıkarıp bu şekilde içini temizleyip yıkamanıza gerek yok. Sadece hava tutsanız yeterli. Bunu geri sekmana sıkaraktan
Hiçbir şey takılı olmasa orada olur mu?
olur sadece, ama buradan akan pisliği de bir süre kapağı verir.
Ha doğru.
Bu pisliği akmaması için.
Tabii. Tabii.
Burada diferansiyel yağımız var motorumuzun.
Evet.
Bu yağın olup olmadığını kontrol etmek için böyle çektiğinizde geliyorsa yağımızda bir sıkıntı yoktur.
Geliyorsa sapsarı da aktı.
Aynen tertemiz, daha içine hiç su mu girmemiş.
Baksana. Daha sapsarı.
Süleyman Ustam, bir bakabilecek misin?
Bak.
Debriyajımızı söktük, yıkadık, hazırladık.
Tamam.
Balatalarımız gayet normal şekilde.
Evet. Beyaz kireçlerimizde yağlayalım bunları.
Tamam.
Güzelce. Komple bakımını yapalım. Balatalarımızı temizleyelim.
Tamam.
Elden geçirelim.
Usta, beyaz gresi getir gel bana. Kauçuklu beyaz gresi kullanaraktan debriyajımızı toplamaya başlayalım. Şunları da yıkayalım. Bak burada gres yağının hazneleri var.
Evet.
Buraları normalde doldurmak lazım. Bazılarında mesela bu keçeler tahriş oluyor, yırtılıyor. Yırtıldığı için bu yağı dışarı veriyor. Dışarı verdikten sonra kayışa falan yağ gitme olayı oluyor. O yüzden bu keçelere falan dikkat etmek lazım.
Doğru.
Böyle yağımızı, kauçuklu yağımızı dolduruyoruz buraya.
İşleri koy içine tutturalım. Aç, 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 aç.
Bak şu an sesi duyuyorsunuz. Çalışma sesi gayet normale döndü.
Şimdi düzene girdi.
Aynen.
O zaten çamurlaşan da o kauçuk ya.
Yapıştırıyor. O da rahat şey yapmıyor.
Evet, evet. Tabii balatanın tozlarıyla doluyor, çamura dönüyor.
Aynen. Genellikle şu an artık bundan sonraki bakımlar mesela 2000'de geldi 4000 6000 diye gidiyor. Artık her bakımlarda bunlar olacak şekilde böyle yağlanması lazım.
Yani 4000, 6000, 8000 her 2000 kilometrede bir bu görmüş olduğumuz işlem yapılıyor.
Aynen.
Evet.
Artık bundan sonraki mesela ilk 500 rodajdan sonraki bakımlarınızın genellikle hepsi böyle.
Anladım.
Gayet.
Bilme.
Rahat bir şekilde çalışıyor.
Aynen.
Sağ ol abi, ne yapıyorsun?
Ver Ahmet Usta. Gel Ahmet.
Hemen şey yap. Evet. Al ortaya yağını sat. Yağını sat. Bırakalım. Buyur dayı.
Gayet güzel.
Bunun yönünü nereden anlıyorlar Köksal Ustam?
Bunlar da yön fark etmiyor. Çünkü bunlar normal olan bagalar.
Evet.
Mesela buradaki işaret olan yerler daima sağa bakıp bu taraf sola bakacak şekilde ayarlıyorsun.
Anladım.
Performans bagalarında daha farklı oluyor. Artık toplamaya geçelim. Bezar. Evet usta yapıyoruz.
Bujisini de değiştirelim.
Tamam. Getir de 5 tasılsın bunları.
250 veya yanlış hatırlamıyorsam 250 lira.
Pudra ver. Pudra getir. Bu pudramız da kayıştan gelen sesi kesmek ve debriyajın daha rahat çalışmasını sağlar.
Evet.
Hani boştayken kuru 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 ses yapıyor ya, onu sağlıyor. Mesela az önce ilk videonun başından demiştik bak, ilk söktüğünüzde bu şekildeyse bu kayış, kayışın değiştiğini gösterir. Ama az önceki gibi gerginse kayışınız gayet normal ve bir sıkıntı yok demektir. Gres ver. Usta debriyajı topladık. Ver Ahmet Usta vidaları. Bu vidaların bu tarafları uzun, ortalar daha uzun. Bu yanlar kısa olandır. Uzunları buraya takıp da blokları patlatan ustalarımız var. O yüzden onlara dikkat edelim.
Oo.
En azından söktüğü şekilde bakarlarsa
Yani belli bir sıralaması var. Hepsi aynı uzunlukta değil.
aynı. Bu mesela şöyle gösterelim. Anlasınlar diye. Biri bir boyda, biri bir boyda, biri bir boyda. Şunu da alalım. Mesela şöyle vidaların boyları. Bu vidaların boylarını bu şekilde iki uzun buraya gelecek şekilde. Bu dört vida buraya gelecek şekilde. Şunlar da tamam. Bunlar da bu şekilde gelecek şekilde ayarlanması lazım. 8 T ver Ahmet Usta. Evet, debriyajımızı toplamaya geçtik. Kapağımızı kapatalım. Dediğim gibi vidalara dikkat ettiğiniz sürece bir sıkıntı yaşamazsınız. Önce boşluklarını alıp sonra çapraz şekilde.
Bazen bunları koymuyorlar. Bunların önemi çok büyük. İçeri hava vermesini önlüyor. Bunları söktüğünde dikkat ederlerse çok iyi olur. Hava filtremizi temizleyelim. Gördüğün gibi 2000 kilometrede motorun daha doğru düzgün hava filtresinde tertemiz. Hiç toz bile çıkmadı.
Tertemiz, hiçbir şey yok.
Tabi bu binicinin binicine fark edebilir kullanma yönlerine göre. Kimi insan köyde falan biniyor.
Tabii çok doğru. Oralarda tabii toz oranı yüksek olduğu için
Oranınki daha yüksek olduğu için mesela 2000 bakımını beklemeye gerek yok. Daha önceden kendileri temizleyebilir.
temizleyebilirler. Çok doğru. Biz tabii asfaltta kullandığımızdan, şehirde kullandığımızdan daha az toz görüyor.
Aynen. Böyle tozlu toprak bir yerde kullanan varsa kendileri de söküp temizleyebilir.
Evet.
Çünkü motor daha çok rahatlar o sırada.
Bunda vidalarla bir sıralama var Mustafa.
Yok, bunlar sabit.
Hava filtresinin vidaları aynı boyda.
Sabit.
Evet.
Ata ne demiş? Temizlik imandan gelir.
Doğru. <laughs> Doğru.
Motorumuzun bujisi buradadır. Bujimizi buradan, buji başlığımızı çıkaraktan bujimizi değiştirelim.
Bujimizin kapağı önden ve arkadan lastikli olduğu için bunlar da kolay kolay suya girmek, sıkıntı yaratacak bir durumu yoktur bunun. Gayet iyidir. Zaten fabrikanın üstüne taktığı buji rezistanslı, ısıya dayanıklı buji NGK'nın.
Bu tip motosikletlerde bujisini çıkarırken çok zorlandığın bir model var mı Köksal Ustam?
Yok. Elinizden geldiği kadar motoru sıcakken sökmemek lazım.
Genelde kolay değil mi?
Sıcakken olduğu için zor sökülür buji.
Zor sökülür. Doğru. Doğru. Biraz soğuması lazım. Doğru.
Aynen. Bujilerin bak beyaz olduğu için motorun yakıtı gayet performanslı çalıştığını belli ediyor.
Hı hı.
Genellikle bunların siyah olanlar oluyor.
Hmm.
Kapkara olan oluyor. Bunların yağ yaktığını belli ediyor. Motorun hava filtresinde kal olduğunu belli ediyor. Dengesiz yakıt tükettiğini belli ediyor.
Yani sen bujiden birçok şeyi anlayabiliyorsun.
Anlayabiliyorsun.
O beyaz kısmı değil mi? Demiş olduğum beyaz. Evet.
Burası beyaz olacak.
Evet, evet, evet.
Burası siyah olursa bil ki motorda bir sıkıntı var. Atıyorum hava filtresi tıkalı veyahut da fazla yakıt veriyor. Bunlara da dikkat etmek gerekir.
Bu üzerine çıkan orijinal buji arkadaşlarım. NGK. Bu da gene aynı orijinal NGK. Birebir aynısı. Servisin önermiş olduğu orijinal buji.
Bujumuzu yerine geri takalım. Buji başlığına takarken şimdi şöyle ses duyabilirseniz tık diye sesi geliyor. O sesten sonra buji başlığının yerine oturduğunu görebilirsiniz. Ahmet Usta burayı bir toparla. Yağını salacağız. Burada yağ filtremiz var. Bak mesela yağ filtremizde ufak tefek pisliklerin olduğunu görüyorsunuz. Bunları bu süzüyor. Bunları temizlemeden takıldığı zaman, yağı kattığınız zaman motorun sıkışmasına da neden olabiliyor. Yağımızı temelli süzdük. Şimdi iyice saldıktan sonra içine hava basıp içindeki bütün tortuları çıkartıp ondan sonra yağımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geliyor mu?
Şimdi yağımızın içindeki bütün tortuları da boşalttık. Yağ filtrelerimizi falan. Bak görüyorsunuz halen pislikler var. Yağ süzgecimizi böyle koyuyoruz. Aman ustam şunu al ver. Bundan fazla sıkmayalım. Sıktığın zaman kırılma riski çok yüksektir.
Dök dök at, anlamıyorsun.
Şimdi yağımızı katmaya geçelim. Bunu her yağ değişiminde bunu güzelce temizleyerek takmanız lazım. Zaten üstünde yazıyor 800 litre yağ almaktadır. Abim honiyi ver. Yağımız 200 gram kalacak şekilde 800 gramını katıyorsun. 800 gramdan fazlasını kattığımız zararlı olur. Aynen az önceki dediğim gibi hava filtresinden fazla tahliye eden yağlar atma sebepleri bunlardır. Toparlayıp oradan hava filtresinden basıyor geri. O dediğim boru olan yeri tahliyesini de arada bir temizlemek lazım. Dediğim gibi buradaki okuyucuları temizlemeyi unutmayalım. Geldim oraya.
Gel.
Orada sıkacaktım gelir diye bu tarafta sıktım gene geldi. En son buralarda yağdıktan sonra
Ya hayır hayır. Tanıtmadı abi. Tamam.
Abi akşam sizin kapanışa kadar eğer çözerseniz
Ben ararım zaten abi seni.
haber verirsen oğlan bugün evde.
ama takımları toplayalım.
Ben de senin
Bakımımız şimdilik burada bitti. Şimdi test sürüşüne geçeceğiz.
Olur, olur Gökhan Usta.
İçeride dışarı kapı çıkmayız ya.
Destan, Arora Destan, hepsinde var zaten.
Ahmet Usta, saat ayarlı teker havalarını kontrol eder. Tamam mı? O tarafta yanıyor.
Köksal ustam, ellerine sağlık. Süper oldu.
Teşekkür ederim. Şu an motorumuzun bakımını bitirdik, 2000 bakımını. Şimdi kaydını yapmaya geçiyoruz. 2000 bakımını yapmış bulunmaktayız. Müessesemizden size güzel bir kılıf da hediye edelim.